Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın. Çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın. Hint mutfağı tarifleri mutfağınıza geldi. Zencefil ve zerdeçalı unutmasak bari. Jalebi tatlısı ve chicken biryani. Bu alemde Chef Esra en iyisi yani. Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın. Çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın. Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi.
Merhaba arkadaşlar, Şef Esra'nın kanalına hoş geldiniz.
Lezzeti katlayın. Çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın.
Bugün sizlere Yeni Dünya kebabı yapacağız. Nedir Yeni Dünya kebabı? Gaziantep'te sadece bir ay yapılan bir kebap türü. Malzemelerimiz yeni dünya meyvesi, yaklaşık yarım kilo kadar, yarım kilo kadar yağlı kıymamız, pul biber, karabiberimiz ve tuzumuz var. Haydi bakalım yeni dünya kebabını yapmaya başlayalım. Gaziantep'li olmayanlar belki bu kebabı daha yeni duymuş olabilir. Anlatayım size. Gaziantep'te taze sarımsakla da, soğanla da, ondan sonra patlıcanla da çok güzel kebaplarımız var. Yeni Dünyayı da ilk defa duymuş olabilirsiniz. Sadece bir ay, bir buçuk ay yapılabiliyor Yeni Dünya zamanında. Kıymamız yağlı olacak ki lezzeti güzel olsun. Sadece malzememiz tuz, karabiber ve pul biber olacak. Şimdi bunları yoğurmaya başlayalım. İç harcımız hazır dursun. Çok meşakkatli olmayan bir tarif. Kıymamızı iyice bu şekilde yediriyoruz. Baharatlarla yoğuruyoruz. Fazla baharata gerek yok. Kıymanın tadını öldürmesin. Yeni Dünya kebabı sadece bu üç baharatla güzel oluyor. Kıymamızı iyice yedirdik. Şimdi kenarda dinlensin. Yeni dünyalarımızı temizlemeye başlayalım. Yeni dünyalarımızı temizlemeye başlayalım. Öncelikle şöyle ortadan ikiye kesiyoruz. İçerisini parmağımızı böyle yapınca zaten temizleniyor. Şurasını da alıyoruz. Bunu da aynı şekilde çıkarıyoruz. İçerisindeki, ben yeni dünyaları daha önceden yıkamıştım. Daha sonra şuradan bir parça alıyoruz. Şöyle ceviz büyüklüğü kadar alıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Bütün yeni dünyalara aynı işlemi uygulayacağız. Bütün yeni dünyaları hepsini yapmaya devam ediyorum. Bir tane daha göstereyim.
Değişik tatları sevenler için çok güzel bir tarif. Herkes evde kolaylıkla yapabilsin diye size en güzel şekilde tarif vermeye çalışıyorum. Kebaplarımızı böyle bu şekilde diziyoruz. Yeni dünya kebabımız hazır. Şimdi pişirme işlemine geçiyoruz. Önceden ısıttığımız 220 derece fırında yaklaşık 35 dakika pişiriyoruz. Yaklaşık bir 25 dakika oldu. Çok az kaldı pişmesine. Üzerine yeşil acı biber koyuyoruz. Siz dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Üzerine közlenmiş biberi biz çok seviyoruz. Yeni dünya kebabımız pişti. Hazır. Normalde bunu biz burada tırnaklı ekmek veya açma ekmek diyoruz. Onu dürüm edip yeriz piyazla. Ben ekmek tüketmediğim için, diyette olduğum için sadece yeni dünyası biberi ve etiyle yiyeceğim. Yeni dünya kebabımız hazır, pişti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın. Çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın. Hint mutfağı tarifleri mutfağınıza geldi. Zencefil ve zerdeçalı unutmasak bari. Jalebi tatlısı ve chicken biryani. Bu alemde Chef Esra en iyisi yani. Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın. Çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın.